Ağrı Doğubayazıt Çarşı Merkezi'nde Vira Gıda hediyelik yeri açılmış. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi içeri ke- e, çekeceğim ve burası çarşı merkez. Şöyle görüyorsunuz. Çarşı merkez. Eğer size hediyelik malzeme lazım olursa direkt arayabilirsiniz. Ee, şurası WhatsApp numarası sıfır beş yüz kırk dört üç yüz elli üç yirmi iki yetmiş dokuz. Burası Ağrı Doğubayazıt Çarşı merkez. Ee, kime hediyelik lazımsa direkt arayabilir. Şöyle görüyorsunuz. Hediyelik malzeme. Pirinç olsun, parfüm olsun ve böyle oyuncak setler olsun. Parfüm bölümleri. Şöyle görüyorsunuz. Hediyelik malzeme. Şöyle görüyorsunuz. Çay, şeker. Komple hepsi bulunuyor. Ee, direkt söyledim, WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz. Temmuz. Dışarı tekrardan çeke-, çekiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Ee, burası Doğubayazıt Çarşı Merkez. Ee, iletişim numarası şöyle gördüğünüz gibi sıfır beş yüz kırk dört üç yüz elli üç yirmi iki yetmiş dokuz. Ee, şurası kümesi. Ee, şurası Zeren Emlak. Burası Roj Döner. Ee, ve tam karşısı oluyor Vira Gıda Hediyelik yazıyor. Şöyle görüyorsun. Burası Cemal Bey. <laughs>